Herkese merhaba. Özellikle yeni anne baba olmuş veya olmak üzere olanlar bu bölüm tam size göre. Konumuz çok önemli. O minik kaşiflerinizin dünyasını nasıl daha güvenli hale getirebiliriz? Evde, seyahatte, kısacası her yerde nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Hep beraber şöyle bir bakalım. Hadi başlıyoruz. Şimdi size kritik bir soru. Bebeğiniz artık yavaş yavaş hareketlenmeye başladı mı? Hani o emekleme denemeleri, bir yerlere tutunup ayağa kalkma çabaları? Eğer cevabınız evetse, bilin ki sizin için de yepyeni bir dönem başlıyor. Her şeyin değiştiği o an. Çünkü artık onun tam zamanlı bir işi var. Etrafındaki her şeyi ama her şeyi keşfetmek. Sizin göreviniz ise adeta bir güvenlik şefi gibi bu keşif macerasının olabildiğince sorunsuz geçmesini sağlamak. Yani aslında iki farklı görev var ama amaç tek. Onun sağlıklı ve mutlu bir şekilde büyümesi. Biz bu döneme minik kaşifler çağı diyoruz. Çok tatlı değil mi? Ama tabii onun dünyası büyüdükçe bizim dikkat etmemiz gereken şeyler de artıyor. Ama hiç gözünüz korkmasın. Doğru adımlarla bu süreci yönetmek inanın sandığınızdan çok daha kolay. Peki, nereden başlayacağız? Tabii ki en çok vakit geçirdiğimiz yerden, yani evimizden. Gelin, evlerimizi onun için hem keşfedilecek harika bir oyun alanı hem de sığınabileceği güvenli bir kaleye dönüştürelim. İlk işimiz bebeğimizin ana oyun alanı olan zemin. Şöyle bir etrafınıza bakın. Yerde kayan halılar var mı? Varsa hemen sabitleyin ya da şimdilik kaldırın. Peki ya o sehpaların, T V ünitelerinin keskin köşeleri? Onlara hemen yumuşak koruyucular takıyoruz. Bir de yumuşacık oyun matları var ya, işte onlarla harika bir oyun alanı yaratmak en güzel başlangıç. Şimdi yerden biraz yukarı çıkalım ve dolaplara, çekmecelere odaklanalım. Bakın bu konu çok kritik. Temizlik malzemeleri, ilaçlar, bıçaklar, kısacası tehlikeli olabilecek ne varsa mutlaka ama mutlaka kilitli dolaplara. Bebeğinizin ulaşabileceği bütün çekmecelere ve dolap kapaklarına çocuk kilidi takmaksa bu işin altın kuralı, pazarlığa kapalı. Ve geldik belki de en dikkatli olmamız gereken konuya. Küçük nesneler. Unutmayın, bebeklerin dünyayı keşfetme aracı ağızlarıdır. Gördükleri her şeyi tanımak için ağızlarına götürürler. Bu yüzden yerde bulabileceği bir bozuk para, pil, düğme ya da herhangi küçük bir parça maalesef ciddi boğulma riski demek. Hatta oyuncak alırken bile şurası kopar mı, bu parça çıkar mı diye şöyle bir gözden geçirmekte fayda var. Uyku güvenliği gerçekten hayati bir konu. Burada kural çok basit. Ne kadar boş, o kadar iyi. Beşiğin içinde yastıklar, ağır battaniyeler, o sevimli peluş oyuncaklar olmamalı. Sadece bebek ve belki ince bir tulum. Bir de beşik parmaklıkları var tabii. Aklınızda kalsın diye basit bir test söyleyeyim. Parmaklıkların arasına bir kola kutusu girmiyorsa güvenli demektir. Bu basit kontrol başının sıkışma riskini ortadan kaldırır. Tamamdır. Evin genel hatlarını güvenli hale getirdik. Şimdi biraz daha detaya inelim ve genelde gözden kaçan ama aslında çok önemli olan risklere bakalım.
İşte bu. Elektrik prizleri ve o sallanan kablolar bebekler için adeta birer mıknatıs gibidir. O küçük delikler, o renkli kablolar onlar için keşfedilmeyi bekleyen birer hazine. Ama bizim için tabii ki kırmızı alarm demek.
Neyse ki çözümü çok basit. Sadece üç adım. bir. Kullanmadığınız bütün prizlere hemen o koruyucu kapaklardan takın. iki. Şarj aletlerini, uzatma kablolarını işiniz bitince mutlaka kaldırın, ortada bırakmayın. üç. Ortalıkta sarkan ne kadar kablo varsa ya sabitleyin ya da mobilyaların arkasına gizleyin. Bu kadar basit.
Şimdi de bir başka önemli tehlike. Sıcaklık ve yanık riski. Kaloriferler, sobalar, fırın kapağı, bunların ne kadar ısındığını unutabiliyoruz. Mama ve banyo suyu içinse en iyi termometre kendi bileğinizin içidir. Dirseğiniz ya da bileğinizin içi, cildimizin en hassas yerlerinden biri olduğu için sıcaklığı en doğru şekilde hissetmenizi sağlar. Bir de tabii özellikle yazın bebeği doğrudan güneş vuran bir odada tek başına bırakmamaya özen gösterin. Düşmeler, belki de en sık karşılaşılan ev kazalarından biri. Kural o kadar net ki, bebeğinizi yatak, kanepe, alt değiştirme masası gibi yüksek bir yerde bir saniyeliğine bile arkanızı dönmek için bile yalnız bırakmayın. Eğer eviniz dublekse merdivenlerin hem başına hem de sonuna güvenlik kapısı takmak kesinlikle şart. Ve geldik çok önemli bir konuya. Yürüteçler. Eskiden çok popülerdi biliyorum ama artık tüm uzmanların ortak görüşü şu. Yürüteçler sanıldığı gibi yürümeyi kolaylaştırmıyor. Aksine bebeğin doğal denge ve kas gelişimini bozabiliyor. Üstelik normalde ulaşamayacağı bir hıza ulaşıp kontrolünü kaybetmesine ve çok tehlikeli kazalara yol açmasına neden oluyor. Bu yüzden resmi tavsiye, yürüteçlerden uzak durun.
Evdeki kalemizi sağlamlaştırdık. Ama hayat sadece evden ibaret değil, değil mi? Arabadayken, dışarıda gezerken, yani yoldayken nelere dikkat etmeliyiz? Şimdi sıra onlarda.
Otokoltuğu. Bu konuda kesinlikle taviz yok. Üç maddelik bir hayat kurtaran kontrol listemiz var. bir. Koltuk bebeğinizin yaşına ve kilosuna tam uygun olmalı. iki. Mümkün olan en uzun süre koltuk arkaya dönük şekilde monte edilmeli. Bu çok daha güvenli. üç. Emniyet kemeri ne çok sıkı ne çok gevşek olmalı, tam kararında bağlanmalı. İşte bu üçlü en değerli varlığımızı korur. Peki ya arabadan inince? Pusette ise o emniyet kemeri aman şuradan şuraya gidiyorum demeden her zaman takılı olacak. Kucağınızdaysa ani hareketlere ve etrafınızdaki olası düşme risklerine karşı ekstra dikkatli olun. Bir de hem puset hem de kanguru için önemli bir not. Bebeğinizin rahatı ve kan dolaşımı için çok uzun süre aynı pozisyonda kalmamasına özen gösterin.
Dışarı çıkarken hazırlıklı olmak, inanın stresi yarı yarıya azaltır. İşte o meşhur bebek çantasının olmazsa olmazları. Bolca bez ve ıslak mendil. Ne olur ne olmaz diye bir takım yedek kıyafet, ateş ölçer, mevsime göre güneş koruyucu, kullandığınız özel bir ilaç varsa o ve tabii ki karnı acıkırsa diye beslenme malzemeleri. Bu çanta sizin can yeleğiniz olacak. Bir arkadaşınıza veya tatile mi gittiniz? Fark etmez. Yeni bir mekana girdiğiniz an içinizdeki güvenlik dedektifini çalıştırın. Şöyle bir beş dakikalık hızlı tarama yapın. Pencereler güvenli mi? Balkon kapısı açık mı? Merdiven var mı? Ve en önemlisi, yabancı bir ortamda bebeğinizi bir an bile olsa gözetimsiz bırakmayın. Evet, buraya kadar konuştuklarımızın hepsi aslında tek bir büyük amaca hizmet ediyor. Bebeğimizin sağlıklı ve güven içinde gelişip büyümesini sağlamak.
Ve tüm bu anlattıklarımızı aslında şu cümle harika özetliyor. Unutmayın, en iyi önlem doğru bilgidir. Çünkü ne yapacağınızı bildiğinizde panik yapmazsınız, doğru ve sakin kararlar verirsiniz. Ve son olarak belki de en önemli mesaj, bütün bu önlemler bir korku kültürü yaratmak için değil, tam tersi. Çocuğunuza korkma, düşme, dokunma demek yerine onun özgürce ve güvenle keşfedebileceği bir dünya sunmak içindir. Çünkü unutmayın, güvenli bir ortam, sağlıklı bir gelişimin en temel şartıdır.